Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için, yükselen kovalar için yirmi iki yirmi dokuz Eylül haftası için tarot açılım yapıyorum. yirmi iki yirmi dokuz Eylül haftası Kova burcu, yükselen Kova burcu için neler bekleniyor? Evet, bakalım Kova bu hafta nasıl önemli bir olaylar olacak. Kova burcu, yükselen Kova burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Kova burcular sizden rica ederim, desteğinizi bekliyorum. Her izleyemde, her izleyemde bu video izleyende mutlaka bir beğeninizi bekliyorum. Bundan dolayı çok mutlu olurum. Burada ne demek? Beğeni koyuyorsunuz, bir yorumlara yazıyorsunuz. Buradan yaptığım emeklerin boşuna gitmiyor demek. Evet Kova burcu başlıyoruz. yirmi iki yirmi dokuz Eylül haftası. Asa üçlüsü, Kılıç beşlisi, Adalet kartı, Kılıç altısı, Asa şövalyesi, Büyücü kartı, Tılsım yedilisi. Evet, Asa üçlüsü arkadaşlar, buradan görüyorum. Asa üçlüsü bir büyüme, bir gelişme kartı. Artı bakar mısınız? Burada bir hedefiniz var, bir planlarınız var arkadaşlar. Bir uzağa bakıyorsun, geleceğine bakıyorsun. Belki bir dediğim gibi bir yolunuz var, uzak bir yolunuz var. Bir yola gitmek istiyorsunuz olabilir. Bu yurt dışına olabilir, şehir dışı olabilir, farklı bir yerde olabilir. Ya da e, belki bazı kovalar burcu bir planınız var. Ve bu planınıza uygulamak için bak kılıç beşlisi. Birler engel çıkabilir arkadaşlar. Bu konuda e, bak bazı bu planla ilgili uygulamak için yeterince donanımlı değilseniz, özellikle belgelerle donanımlı değilseniz bir şey içerisine girmeyin, bir yola girmeyin arkadaşlar. Mutlaka adalet kartı bir yolunuz varsa bu yolunda tam donanımlı gitmesi, özellikle yurt dışına çıkanlar varsa bazı sorunlar çıkabilir buradan. Görüyor musun? Kılıç beşlisi bazı sorunlar görüyorum. Ee, bu baskı baskıcı bir sorunu bak, bunlar ciddi bir sorunlar olabilir. Onun için adalet kartı ne demek? Bütün belgeleri ne yapman olması gerekiyorsa bunu yanınıza e, götürün. Dediğim gibi ayrıca kılıç beşli bu hafta dediğim gibi gereksiz olan savaşlar içerisine girmeyin. Kova burcu e, adaletli olun. E, bir krizler arkadaşlar, bak bir kriz alevlendirmeyin. E, evet, adaletsizlik yapılıyorsa size bir yerden görüyorsanız bunu adalet içerisinde kendinizi savunun. On, gücünüz yetmiyorsa bunu resmi yollarda başvurun. De, e, adliyeye başvurun, size öyle söyleyeyim. E, kılıç beşlisi.
Bu hafta birazcık göre arkanızda biraz dedikodular olabilir bak. Bu hafta biraz bir, bir e, arkadaşlar bazı konularda bak bir savaş içine girmemeniz gerekiyor. Çünkü e, rakipleriniz, düşmanlarınız kim olursa olsun biraz bu hafta gibi güçlü görünüyor. Bak bu hafta bunlar e, anladığım kadar hedefe ulaşması için o insanlar sınır tanımıyorlar. Sınır tanımıyorlar ve e, bu hafta her şeyi yapabilirler bak. Sizi ezmek için bak. Onun için anladığım kadar adaletlisiniz. E, adaletli yoluna yürüyorsunuz. Ama o karşınızdaki insanlar biraz adalet çizgisi açmış gibi, sizi gibi görünüyor. Ya geçmişiniz dair belki böyle bir bu kılıç beşlisi biraz da geçmişi görünüyor. Bir yerden hakkı alamamışsın. Birilerini haksız yere bir yere suçlamış, bir şey almış bastırarak. Bu adalet kartı ne demek? Bu hafta bunu alabilmek için bir şey geçmişinde bir şey kaybettiyse bu hafta adalet senin yerinde. E, Kova burcu. E, o durumlar senin lehine işleyecek ve haksızlık varsa bu haksızlığı giderebilmek için bu hafta mutlaka bir gelişme olacak. Ya dediğim gibi haksızlığı giderebilmek için bunu gideceksin baş e, bunu gideceksin, gideceksin, başvuracaksın gerekli olan yerlerle ve buna görüyorum her şey değişecek, durumları değişecek bu hafta. Adliye, özellikle adalet kartı, bu da bir belgelerde bir işleriniz olabilir arkadaşlar. Belgelerde şimdiye kadar belki bazı Kova burcu bir belgelerde nelerde bir sıkıntı yaşadığınız görüyorum. Bu hafta her şey yoluna gittiğini görüyorum. Her şeyiniz yoluna gittiğini ne demek? Bazı hatalar, bazı yanlışları düzel, düzel, düzeldiğini. Ve bir seyahat var arkadaşlar. Bu da sizin için bir seyahat var. Belki bu için birileri için ne gibi seyahat? Bir ikamet değişikliği, bir planı yapıyorsunuz. İkamet değişikliği bir planlarınız var. Ee, bu konuda birazcık acele etmeyin. Birazcık acele etmeyin. Bak, ikamet ilgili yaşamak isteyenler varsa, e, değiştirmek isteyen varsa bu birazcık acele etmeyin. Kartlarımız söyler. Ee, <coughs> sabırlı olun. Ne zaman e, taşının? Büyücü kartı ne zaman kendinizi hazır hissettiniz, ne zaman imkanlarınızı, koşullarınızı size el verdiğini o zaman gidin. Anladınız mı? Ee, ve yol, dedim ki bir seyahat var. Belki uzaktan birileri bir yere gelebilir. Uzaktan bak kılıç şövalyesi, asa şövalyesi birileri gelebilir. Mesela uzaktan bir yerde misafir olabilir. Ya birileri için bir davanız var. Davaya çıkacaksınız, duruşmaya çıkacaksınız. Bu hafta görünüyor Kova burcu.
Ama böyle bir durum varsa bak, adalet kartı çıkıyorsa bak, bir davanız varsa bak görüyorum. Ee, koşullar sizin lehine işlediğini görüyorum. Dava size size döndüğünü, mesela sizin lehine işlediğini başladı ve bazı sorunları hepsi bir arkana bıraktığınızı görüyorum. Her şeyiniz bak yoluna gittiğini gibi görünüyor. Kılıç altısı burada ne demek ki? Bazı söylediğim gibi sorunları e, bu kılıç altısı biraz sıkıntılarda kurtulma, her şeyini yoluna koyma bir kartı. Ona yapacağız e, Kova burcu bu hafta hangi konularda bir sıkıntı yaşıyorsanız bu sıkıntıları bu hafta her şeyi yolunuza koymanız gerekir. Bu, e, bu sıkıntı yaşadığınız durumunuzla alakalı bu konu bu hafta bu bu hafta imkanlarınız elinde olacak. Hangi konuda yaşadınızsa bu konularda bazı şeyleri düzeltmek için bu hafta imkanlarınız olacak arkadaşlar. Ve bu imkanlarınızı kullanın. Ee, tekrar büyücü kartı göre bu hafta dediğim gibi yaptıklarınızı, konuştuklarınızı, düşündüğünüz hepsi sihir. Bazı kartımız diyor ki bazı imkanlarınız oluyor. Elinize imkanları geçiyor. Koşullar sizin lehine işliyor. Onun için ne yapıyorsunuz? Hangi nerede sorun yaşadıysa belki bu insanlar olabilir. Belki bu iş olabilir. Bunu bu hafta her şeyi yoluna koymalısınız. Bu hafta adalet kartını ne ekersiniz ona biçersiniz. Bu hafta iyi işler yaparsınız. Özellikle sıkıntılardan uğraşırsınız. Hangi konuda sıkıntı? Bunu inanın ki geleceğin zamanda bununla ilgili güzel bir sorunlar alacaksınız. Onun için bu hafta güzel bir şey yapmaya çalışın. İyilik yapmaya çalışın. İyilik bir bumerang size dönecek. Ee, dediğim gibi bu hafta sözünü bak sözünü dediğim gibi büyücü kartı sözünü yaptıklarınızı her şey bir sihir çünkü bak adalet ne söylersen onu karşılığı alırsın. Ee, ne yaparsın onu karşılığı alırsın. Bunu unutmayın Kova burcu. Onun için kelimeleri söyle, dikkat edin. Yaptıklarınıza dikkat edin. İyi, iyi şeyler söylemeye çalışın. İyi bir şey yapmaya çalışın. İnanın bunu hepsi karşılığı alacaksınız. Tılsım yedilisi bunun biraz e, bak tılsım yedilisi aynı tarla bak ektiğiniz tohumları toplamaya zamanı geldi bazı Kova burcu için. Evet, geçmişinize dair yaptığınız şeyler bu hafta alacaksınız. Bu bir maaşını olabilir. Çünkü bir şey hak ettiğiniz bir şey arkadaşlar, buradan görünüyor. Tılsım yedilisi birileri için Bu hafta arkadaşlar nasıl sonuçlar al-, al-, aldıysanız unutmayın ki bu da geçmişinize yaptığınız şeyleri sonucu. Geçmişinize ektiğiniz tohumlar sonucu. Bu hafta bak tılsım yedisi bu hasat dönemi söyler. Hasat dönemi. Onun için bazı şeyler şikayet etmeniz gerekir. Bir şey yanlış gidiyorsa onları düzeltmeye çalışın. Çünkü bu her şey sizin e, ektiğiniz şeylerin sonucu. Ve artık bazı şeyler yoluna koymaya çalışın. İyi bir şey yapın. İyi tohumları ekin. Size öyle söyleyeyim. Bazı gecikmeler olabilir para ilgili. Bu mesela bir planladığınız bir ödemeler varsa belki bir iki gün gecikmeler olabilir. Bırak, uğraşmayın, bu sizden alakalı değil. Bu bir sistemle ilgili gecikmeler olabilir. Bırak, gelecek. Ve yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Bu hafta yatırım yapıyorsunuz. Kova burcu uzun vadeli yatırım olmalı bu. Uzun vadeli yatırım yaparsa bu da e, senin güzel bir sonuçlar. Mesela altına yatırın paranı. Başka bir yere al, yatırın paranıza. Bu da size çok büyük bir sonuçlar, güzel bir şeyler ulaştıracak gibi görünüyor. Evet. Kova burcu bakalım Lenormand neler söylüyor. Evet arkadaşlar, bu da bak resmi, bak resmi kurumlarla. Bak bu da da resmi kurum, bu da adalet var ve de bu resmi kurum. Gerçekten adliye ile adliyede bir işiniz var gibi görünüyor. Adliyede ya da evraklarda. Bu herhangi bir, belki birileri adliye olabilir, belki birileri için farklı bir resmi kurum olabilir. Buradan görüyorum bir işleriniz görünüyor. Belki birileri hastane olabilir, çocuk doğumları olabilir. Çocuk doğumu olabilir belki birileri. Ya da güç kartı, ayı kartı, ama nedense burada resmi kurumla ilgili biraz güç, güçleniyorsunuz arkadaşlar. Güçlenmeniz var. Evet, bir, belki birileri için bu resmi kurum evlilik olabilir, birileri için boşanma olabilir. Boşanmak için e, adliyeye gidiyorsunuz ya da bir davanız var. E, yıldız. Erkek. Ay güzelmiş. Buradan görüyorum bir erkek. Bu güzel, bu tanıdığınız birini bir erkek. Bu sizin samimi olduğunuz arkadaş. Bu da e, Kova burcu sen olabilirsin. Kadın izleyici için. Bu da sizin eşiniz, sevgiliniz olabilir. Buradan güzel görüyorum. Her şeyiniz yoluna gittiğini görüyorum. Ne demek? Aydınlığa yol, yeni, yeni bir yola koyuluyorsunuz, aydınlığa gidiyorsunuz. Ne demek? Belki bir yola seyahate gideceksin. Bu yol çok güzel geçecek gibi görünüyor o kişiyle. Ya da e, erkek izleyiciler hayalinde şeyler ulaşıyorsunuz görüyorum. Arkanıza güneş, önünüze yıldız. Ne demek? Hayalinize peşine gidin. E, aydınlık bir yol.
Şimdi bakalım özel hayatınıza dair arkadaşlar. Kariyer, e, ilişki. Bu hafta Kova burcu ilişkiler neler bekleniyor? İlişkilerden ne geliş, hangi gelişmeler olacak? yirmi iki yirmi dokuz Eylül haftası. Burada görüyorum iletişim var. Konuşmalar görüyorsunuz. Bak bir kadınla, ateş enerjiyle bir kadınla, bu da flört. Flört kadın. Ee, e, bu da siz olabilirsiniz. Flört aşamasında bir ilişkiler görüyorum. Ee, görüşmeler, buluşmalar, konuşmalar görüyorum. Evet, tekrar görüşme. Arkadaşlar burada biraz birine mesaj bekliyorsunuz. Biri bir yerden gelmek gelmeye bekliyorsunuz. Burada bir gecikmeler olabilir. Bak bir gecikmeler olacak görünüyor. Mesela birine mesaj atıyorsun, haber gel, hemen haber gelmesini bekliyorsunuz. Bu biraz gecikmeler olabilir. Mesela istediğiniz anda gelmeyebilir haber. Sakin olun, her şey yolunda. Bazı bir şey bak, bu kimden haber bekliyorsun, iletişim bekliyorsun, bir şey olmuş. Onunla sizden alakalısı değil, onun bir işi çıkmış. Bir meşgul, bir şey meşguliyeti çıkmış. Onun için gecikiyor. Buluşmaya gecikiyor olabilir ya da mesaj atmaya gecikiyor olabilir. Sakin olun bak. Sabırlı olun. Gelecek bak. Şimdi bakalım kariyer, iş, para. Evet, kariyer, iş, para burada. Kariyer, iş, para. Buradan görüyorum özellikle bazı Kova burcu biraz şey sorguluyorsunuz. İşinizi sorguluyorsunuz. Neden? Çünkü hmm, sanki bir şey arıyorsunuz. Bir çıkış, bir şey arayıştasınız. Belki bulunduğunuz işini sizi memnun etmeyebilir. Belki şey yapıyorsunuz. Ee, bu iş sizin için doğru mu değil mi? Böyle bir şey arayıştasınız bu, bu hafta görüyorum. Ve aradığınız şeyler bulacaksınız. Evet Kova burcu. Bugün açılımımıza sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal. Güzel bir hafta geçmenize diliyorum.